İyi günler. Muhsin K Z D C camları e, bugün itibariyle kırılmaz e, deneyimini yaşayacak. Dün e, bir Face'te ve Instagram'da seyrettiğim nanoteknolojinin kırılmaz camlarıyla ilgili camlara bir laf atmalar. Hani cam kırılmazlar daha dandik, nanolar daha kaliteli diye. Biz de bugün Sivil İletişim Ahmet Bey ve Özgür Bey ile cam kırılmazı deneyeceğiz. Bakalım kırılacak mı? Özgür Bey sizdeyiz.
Tabii hemen takalım. Başta gösterelim. Görmüş olduğumuz telefon Samsung S üç. Herhangi bir sıkıntı yok. Telefon gerçek telefondur. Şimdi bunun üzerinde Muhsin kardeşimizin özel çabalarıyla yapmış olduğu kırılmaz camını buraya takacağız ve kırılmadığını göreceğiz. Ahmet Bey, siz de Muhsin Bey'in camları hakkında bir iki bir konuşmak isterseniz siz de alalım.
Tabii efendim.
Şu an Muhsin kardeşimizin özel olarak tüm Manisa'ya dağıttığı kırılmaz camlarından S üç olanını açıyoruz ve telefonumuza takıyoruz. Taktığımız cam kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir hata, leke bırakmayan bir camdır. Camımızı takıyoruz. Cam da tabii çok güzel bir cam maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Zaten kendi kendine vurduğuna bak. Hiç, hiç elini çarpmana gerek yok. Kendi kendine yapıştırıyor.
Ben böyle bir cam hayatım boyunca görmedim. Evet, şu an camımızı bu şekilde yaptık. Tamam, şu an camımız takılı vaziyettedir.
Ekranını açalım.
Şu an evet, telefonumuzun ekranını açıyoruz ve Muhsin kardeşimizin taktığı cam üzerinde.
Evet.
Ve şu an telefonu tekrardan buraya bırakıyoruz.
İlk işte vuralım.
Görmüş olduğunuz ürün tamamen çekiçtir. Herhangi bir e, hafif plastik bir ürün değildir. Telefonumuz da gerçek S üçtür. E, piyasa değeri şu an ikinci el değeri dört yüz beş yüz T L olan bir üründür. Ama biz Muhsin kardeşimize güvendiğimiz için kesinlikle ve kesinlikle bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. İlk başta bu kısımdan deneyeceğiz. Bu kısım daha güzel bir kısım. Ama sivri kısmı da var tabii ki de. Başlıyoruz. bir, iki, üç diyoruz.
Elini korkak alıştırma.
Evet, şu an camı taktık.
Elini korkak alıştırma.
Bir de bu kısmından deniyoruz.
Sivri tarafına da vur.
Yani şu şekilde, şu şekilde kime vurmuş olsam şu an ölmüştü.
Evet.
Ama cam tabii şu an bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Evet, şu an bakıyoruz. Bir saniye, tekrardan açıyoruz. Camımızda nokta çizik yok.
Aç, ekranı da açalım.
Evet, camımızda nokta çizik yok ve ekranımızı da açıyoruz. Ve inanılmaz bir şey. O kadar çekiçle vurduk. Camda nokta çizik yok. Videomuzu kapatmıyoruz tabii ki de. Cam takmaya bu sefer yine devam ediyoruz. Farklı bir deneyle bu sefer. Farklı bir deneyle geliyoruz bu sefer arkadaşlar. Farkındaysanız çekicin bu kısmı da yamuldu. Çekicin bu kısmı da yamuldu ama cama bir şey olmadı. Evet, şimdi diğer kısmına geliyoruz. Muhsin kardeşimiz Manisa'nın çocuğudur. Muhsin kardeşimize her zaman ve her zaman destek çıkmayı bileceğiz ve öğreneceğiz. Bu işler öyle internette, videoda ceviz kırmaya, fıstık kırmaya benzemez. Biz daha iyisini yapıyoruz. Bir tane daha cam atıyoruz. Şimdi bu cama kafa atacağız, yumruk atacağız. Her şeyi deneyeceğiz. Gerekirse balkondan aşağı atacağız. Bizim camlarımız en kalitelisidir. Çünkü Muhsin kardeşimiz bizzat bunları getiriyor.
Bunu da e, müşterilerinize gönül rahatlığıyla anlatabilirsiniz. Videoyu da gösterebilirsiniz.
Evet, bu cam, görmüş olduğumuz cam paramparça ama telefonumuzda hiçbir şey yok.
Hani cam kırılmaz diye.
Son kez gösteriyoruz bunu.
Şunu şu camı vursam patlatmıştı.
Ver, ver. Ben de vurayım.
Muhsin kardeşimiz de vursun.
Bakın.
Tamam, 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 sakin olalım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye çıkarmayalım.
Bakın.
Şu an bu camda hiçbir şey olmadı hala. Yine bakıyoruz. Bir saniye, bir saniye.
Patlat abi. Yeni at abi.
E bir dakika, bir dakika.
Yere at.
Bakın, buraya bakın, buraya bakın, buraya bakın. Evet, telefonu yerden yere alıyoruz.
Evet, evet.
Yere tekrardan bir saniye biz de geleceğiz.
Kırılmıyor.
Bir saniye.
Kırılmıyor işte bu. İşte bu.
Bir saniye koyuyoruz. <laughs> Kapat geç. Kapat, kapat, kapat.